Burada konuşulan detayları biz gün içinde hiç aklımıza bile gelmiyor. Birçoğunun belki teknik detayını bilmiyoruz bile. Ben de bugün gıda enzimlerinden bahsedeceğim. Yediğimiz bütün besinlerin içinde enzimler mevcut ve bu enzimlerin en önemli özelliklerinden biri o yediğimiz besinleri kendi kendini sindirmeye yarayacak enzimleri içlerinde barındırıyorlar. Enzimler sadece ısıya karşı dayanıksızlar. Yani biz bir sebze ya da meyve yediğimizde o sebze ya da meyveyi pişirip yersek eğer onun içindeki enzimler kayboluyor. Ama çiğ olarak yediğimizde o besini bedenimize girdiğinde sindirmeye yarayacak enzimlerle birlikte zaten biz bedenimize alıyoruz. Bu da vücudumuz için son derece faydalı. Bir muzu ele alalım. Muz yeşilken %20'si nişastadan oluşuyor. Ama muzu güneş ışığına maruz bıraktığımızda belli bir süre sonra rengi sararıyor ve üzerinde benekler oluşuyor. İşte bu muzun %20'sinin nişastaya dönüştüğü anlamına geliyor. İçindeki emilaz enzimi muzun içinde var olan bu %20 nişastayı %20 şekere çeviriyor. Bu %20 şekerin de 1/4'ü zaten glikoz haline geldiği için zaten muzu yediğimizde muzun bu bölümünün sindirilmesine ihtiyaç kalmıyor. Eğer yediğimiz besinlerde bu şekilde sindirime faydalı olacak ve sindirimi sağlayacak enzimler mevcut olmasaydı biz bu besinleri yediğimizde bedenimizin kendisinin o sindirimi hızlandıracak enzimleri üretmesi gerekecekti. Ama bedenimiz içine zaten bu şekilde sindirim enzimleri girdiği için onunla vakit kaybedeceğini metabolik enzimleri üretmeye devam ediyor. Yani bedenimizde herhangi bir yerde yara varsa ATP'nin enerji depolaması için, yani vücudumuzun faaliyetleri için gerekli olabilecek her türlü yardıma ihtiyaç olacak enzimleri üretiyor ve bu şekilde de bedenimiz için önemli bir fayda sağlamış oluyor besinlerde inşallah. O yüzden genelde meyve ve sebzelerin çiğ olarak yenmesini genelde doktorlar hep tavsiye ederler bedenimiz için faydalı olduğu için. Bu konuda bir National Enzyme Company'den Dr. Edward Howell şöyle bir konuşma yapmış. Enzimler sahip olduğumuz en önemli hazinelerdir. Her zaman dışarıdan gelen enzim yardımına açık olmalıyız. Eğer sadece kalıtımsal olarak aldığımız enzimlere güvenirsek bunlar sabit bir gelir tarafından desteklenmeyen bir miras gibi tükenir giderler diyor.
Maşallah.
Çok büyük nimet. Dediğim gibi hiç haberimiz olmadan zaten Allah yiyeceğimiz besinde de bedenimizin içinde de milyarlarca detay ve incelik, güzellik yaratmış. Hepsi insanların faydasına nimet olarak sunulmuş.